Hello, Esma hocanız geldi. Artık rasyonel sayılarda toplama veya çıkarma işlemi yapabiliriz desem ne dersiniz? Hadi gel başlayalım. Şimdi toplama ve çıkarma işlemi yaparken bizim için paydaların eşit olması çok önemlidir. Yani burada birazcık ortak kat olayına odaklanmamız şart arkadaşım. Şimdi eğer biz toplama ve çıkarma işlemi yapıyorsak belli başlı tabii kısa yollar var. Mesela işte tam sayılı iki kesiri toplayıp çıkartıyorsak tam kısımlarını normal bir sayıymış gibi çıkartıp toplayabilirsin. Ancak tamın devamındaki olan kesir kısımları mecburi paydalarını eşitlemek zorunda kalabilirsin. Ya da sadeleştirme yapabilirsiniz. Ama temel mantalitede paydalar eşit olacak. Şimdi o zaman hemen süper ikili yanındaysa hemen şunların altlarını şöyle bir çizebilirsin. Söylemiş olduklarım yazılı versiyonda var. O zaman hemen alttakinden bir başlayalım. Şimdi bakıyorum ki ne? Birinci sorumuz hemen hop steril, paydamız eşit. O zaman paydalar eşitse bir tane payda yazıp üstleri tek bir pay halinde yazıp toplayıp ya da çıkartabiliyoruz. Yani iki bölü yedi şeklinde bulduk. Hemen alttakine bakıyorum. Mesela burada da beş her ikisinde de mevcut. Yani paydalarımız eşit. O zaman yukarıyı topluyorum. dört bölü beş geliyor. Şimdi alttakine odaklandığımızda yine paydalarımız eşit. O zaman yukarıyı direkt olarak toplayabiliyorum. Geçtim hemen yan tarafa. Mesela bahsettiğim şey buydu sevgili öğrenci. Mesela şunu şöyle açabilirsiniz zaten. bir artı dört bölü on iki eksi dört bölü on iki. Yani şu elemanlar kendi aralarında, şurada eğer tamı devam etmiş olsaydı onu da yazabilirdiniz. O zaman zaten bunlar birbirlerini götüreceği için direkt bir tam geldi sevgili öğrencim. Hemen aşağıya bakıyorum. Paydalarımız eşit ve bir çıkarma işlemi var. Hiçbir problem yok. Yani on dört, dokuz eksi altı yani üç bölü on dört. En sade formuna dikkat etmeniz şart. Yani sadeleşebiliyorsa bu kesirler en sonda rasyonel sayılar ya da sadeleştirmeyi yapın mutlaka. Şıklarda öyle olacaktır. Mesela bura istediğim örnekte tam. Yani dört tam iki bölü üç eksi yedi bölü on beş. Yani dört tamımızı direkt yan tarafa geçirebilirsin. O zaman hemen şuradaki ifadeye baktığımızda üç ile on beş. Yani burayı beş ile burayı bir ile genişlesem. Devam ediyorum mesela şöyle yazarak devam edeyim yine de.
on beş eksi yedi bölü on beş. Heh. Şimdi bak şuradaki attığım parantezi dikkat et. Yani dört tam cevabım artık. on beşler eşittir yukarıya çıkartıyorum. üç bölü on beş, hatta dört tam bir bölü beş şeklinde de yazabilirsin. Yani üç ile on beş ile ne yapabilir? Sadeleşebilir dedik. Hemen alttakine odaklanıyorum. Mesela burası için de aynı durum geçerli. Yani beş tamımızı yana gönderip hemen şunu iki ile burayı bir ile genişletebilirim. Yani burası altı tamda, şey altı bölümde, yani alttaki payda da yukarısı beş eksi dört olabilir. Yani beş tam bir bölü altı şeklinde de gelebilir. Şimdi bunu bileşiğe çevirdiğinde seni daha çok yoracaktır. O yüzden bu metodu uygulatmak istiyorum. Zaten bunu okulda ya da öğretmenlerinden öğreniyorsundur bileşik kesiti. O zaman hemen buraya odaklandığımızda mesela beş, yukarısı otuz yedi bölü on beş, yani burayı da bir ile genişlettim. Eksi otuz beş bölü on beş. on beş payda da yer aldığında yukarısı direkt olarak iki bölü on beş şeklinde gelmiş oldu. Şöyle ayarlayayım daha. Şimdi mesela buraya geldik. otuz üç, on bir ortak katları kim bunların en küçük? otuz üç. O zaman burayı üç ile burayı bir ile genişletebilirim. Yukarıyı genişlettiğimizde yedi bölü otuz üç, bunun ikinci yolunu da yapacağım. Yukarısı da mesela on beş bölü otuz üç çıkarttığımızda on iki bölü otuz üç sadeleşir. dört bölü on bir gelir. Veya ikinci yol. Şunu sadeleştireyim. üç ile böldüm. dokuz bölü on bir eksi beş bölü on bir. Bak buradan da dört bölü on bir gelmiş oldu. Yani her yol mübah biliyorsun ki matematikte. Şimdi mesela burada da şurası üç artı on bir bölü altmış altı. Eksi dedik. Şurası da bir artı bir bölü altı. Şimdi bak buradaki ifadede şunu yapabiliyorsun. üçten bir çıkart. iki tam. Şuraya odaklıyorum şu anda. Burayı da sadeleştireyim on bire. bir bölü altı demek. E burada bir bölü altı da buradan çıkartacağıma göre iki tam geldi. Yani aslında biz burada üç tamdan bir tamı çıkartıyoruz gibi oldu. Hemen yan tarafa odaklanıyorum. Yani diğer sayfamıza. Bak baktığımda burada yine, e, tam kısmı direkt karşıya geçirebilirim. Çünkü ikinin çıkacağı bir, ikiden çıkacak bir eleman yok. iki tam dedik. Burayı da genişletebilirim paydayı. Şimdi bunlar kaçta birleşirler? altmışta birleşirler. Yani burayı beş ile burayı üç ile genişletsem olur. Yani altmışta otuz beş eksi yirmi dört diyebilirim. Yani iki tam dokuz bölü altmış, üç ile sadeleşir. O zaman iki tam üç bölü yirmi diyerek konuyu kapatabiliriz sevgili öğrenciyim. Şimdi hemen geldik buraya. Yani dört tamdan bir şey çıkmayacağı için dört tamı karşıya geçirdim. on ile yirmi beş yüzde ellide birleşebilir. Daha küçük. iki ile genişlettim. Yani ellide yukarısı otuz beş artı yukarısı on sekiz. Yani dört tam e, kaç geliyor şuradan? on üç elde var. bir, dört, beş, elli üç bölü elli. Hatta burayı da bir tane daha tam getirir yana. Yani beş tam üç bölü elli şekline de çevirebiliriz sevgili öğrencim. Şimdi geldik alttakine. Direkt paydalardan takılalım burada ya. Mesela buradaki tüm paydaların hepsi sadeleşebilir, genişleyebilir. Ama sadeleştirme şu an çok daha mantıklı ve konforlu. O zaman her yeri bir, mesela birinciyi üç ile sadeleştirdim. Yani dokuz bölü on bir. Eksi beş bölü on bir. Artı burayı da iki ile sadeleştiriyorum. Yani bir bölü on bir. Bak hepsi on biri de eşitmiş demek ki. O zaman dokuzdan beş çıktı. dört. Bir daha ekledim. beş bölü on bir şekline gelmiş oldu sevgili öğrenci. O zaman gel burayı hemen pekiştirelim. Sadeleşmiyor. O zaman genişleteceğiz. Mecbur. dört, on iki ve sekiz. kırk sekizde birleşebilir. A yirmi dört daha küçük. yirmi dörtte daha yapabiliriz. Bak mesela ben de tekte bulamıyorum ama ondan daha küçükleri var mı diye odaklanıyorum mesela. Bulabiliyoruz daha kolay. O zaman burası iki, burası üç ile. Yani altı, şöyle bir uzun bir çizgi çekeyim. yirmi dört. Heh. Artı on dört eksi dokuz. O zaman yirmi dokuz çıkarttım. on bir bölü yirmi dört şeklinde gelmiş oldu. Hemen alta baktık. Kaçta birleşir bu elemanlar? kırk ikide birleşir mi? kırk ikiden daha küçük bir şey yok zaten. O zaman burası kırk iki olabilmesi için on dört diyebilirim. Burası iki diyebilirim. Burası da yedi diyebilirim. O zaman yukarısı on dört eksi on dört artı yedi bölü kırk iki. on dörtler birbirlerini götürdü. yedi bölü kırk iki sadeleştireyim. bir bölü altı şeklinde de gelmiş oldu. Hemen yan tarafa bakıyorum. on dört, yedi ve yirmi sekiz. yirmi sekiz de genişler. O zaman hemen burayı iki ile, burayı dört ile, burayı bir ile genişlettim. Yani yirmi altı, şöyle yirmi sekiz yapalım. Eksi dört artı iki. O zaman yirmi iki, yirmi dört bölü yirmi sekiz, dört ile sadeleşir. altı bölü yedi şekline geldi. Bu neydi? Efekti veriyorum bak. Prodüksiyon da var. Şimdi geldik burayı. yirmi yedi, altı ve dokuz. Şöyle yapabilirim. Önce bir tanesi şöyle bir sadeleştireyim. Mesela burası var. iki bölü üç dedim. Artı bir bölü yirmi yedi dedim. Eksi yedi bölü dokuz dedim. Şimdi çok daha konforlu oldu. Hepsi yirmi yedide birleşecek. O zaman hemen şöyle yaptık. Burayı bir ile, burayı dokuz.
Burayı üç ile. O zaman genişlettiğimde şöyle yirmi yedi paydaya yazarak başlıyorum. bir artı on sekiz eksi yirmi bir mi? Yes. O zaman bu şurası on dokuz. on dokuzdan yirmi bir normal tam sayılı takılabilirsiniz. on dokuzdan yirmi bir çıktı. Eksi iki bölü yirmi yedi diyerek konuyu kapatıyorum. Hemen alttakine bakıyorum. beş, on beş ve üç var. E o zaman arkadaşım burası üç, burası bir, burası da beş dedik. Yani yukarısı altı eksi beş artı beş bölü on beş. Sadeleştirdim, şunlar gitti. Yani altı bölü on beş. Buradan da sadeleştirdik. iki bölü beş yani üç ile sadeleştirmiş oldum. Bura bu kadardı bunun antrenmanı. Hemen yana bakıyorum. Şimdi burada birazcık aslında toplama ve çıkarma işlemlerinde belli başlı özellikler var biliyorsunuz. Yani iki tane toplanan toplama eşitse bir tane toplananı vermezse ne yapar? Çıkartırsın. Mesela burada da aynı muhabbet yapacağız. Yani iki tane sayıdan biri yoksa diğerini bulmak için sayının toplamından çıkartarak ilerleyebilirsiniz. O zaman hemen şuraya bir bölü üç yazalım. E, genişleteyim. O halde bizim istediğimiz sayı on iki eksi beş bölü on beşmiş. Yani yedi bölü on beş bizim diğer ifademizmiş gibi. Hemen alttakine bakıyorum. Şimdi mesela burada da bir sayıdan diğeri çıkıyor ve fark oluşuyor. O zaman eksilenle farkı yine çıkartırsanız diğer çıkan sayıyı bulmuş olursunuz. O zaman hemen dört bölü yedi eksi iki bölü yedi diyorum bu sefer. Allah'tan yediler ortak. O zaman burası da hemen iki bölü yedi şeklinde yazdık. Mesela yine burada da aynı iki tane sayı toplanıyor. E, toplamı buluyoruz. E, diğerini bulmak için toplamdan diğerini çıkartabilirsiniz. Yani beş bölü dokuz eksi bir bölü üç. üç ile genişlet, bir ile genişlet. O zaman beş eksi üç bölü dokuz dedik. Yani iki bölü dokuz diyerek konuyu kapatıyorum. Hemen aşağıya indim. Yine aynı muhabbet. E burada o zaman şununla bunu ne yaparsınız arkadaşlar? Fark ve çıkanı toplarsan büyük sayıyı bulursun. O halde bak burada eksilerin olduğunu unutma. Eksi değil artık artı oldu burası. on bir dedim. Gözüme bir şey kaçtı. Gözüme bilgi kaçtı. Rasyonel. O zaman bak direkt sadeleştirebiliriz aslında. Burada daha konforlu olacak. Şöyle yapalım. Hatta eşittirle devam edeyim. Eksi on bire bölüyorum yani. Eksi iki bölü hatta on, yirmi ikiye böleyim direkt ya ben bunu. Aynen öyle. Eksi dört, dörde bölünmez. on bir yapmaya çalışıyordum. Ee, yirmi ikiye bölsem Şöyle yapayım ya, bölmeyeyim hiç. Çünkü böldüğümüzde eşitlenecek, bir daha çarpacağız. Gerek yok. O zaman burayı dört ile genişletip burayı bir ile genişletebilir. Eksi yirmi iki artı otuz iki bölü kırk dört. O zaman yukarısı on bölü kırk dört. Şimdi sadeleştirelim iki ile beş bölü yirmi iki geldi. Yani yirmi iki de eşitleyecektik yine bir öncekini. Gerek yok. Orada beynim çalışmadı. Şimdi geldim buna. Bak mesela burada da aslında bize şunu söylüyor. Bir tamları toplamış yazmış. Bir de diğer elemanları toplayıp yazmış. O zaman şöyle yapabilirim. Zaten bu sayı ee, önce bir tam, iki tam neyse bunları bir bulalım. Yani sayı hangi tamla başlıyor? Mesela burada bir tam varmış. Burada yok. Burada da var gerçi. E o zaman hepsini bileşiğe çevireyim ben ya. Mecbur çevireceğiz. Çevirdiğimizde burası bak bunda bunu çarpıyorduk, üstüne ekliyorum. Yani dört bölü üç artı yedi bölü altı artı soru işareti eşittir kırk beş kırk dokuz bölü dokuz mu geldi? Yes. O zaman hemen şurayı bir şey yapalım. Hatta ben şöyle yapmak istiyorum. Soru işaretini de bulsam da yine kırk dokuz bölü dokuzdan çıkartacağım. O zaman hepsini ee, eşitleyelim. O zaman on sekiz eşitlenir. O zaman dedim. altı, üç, iki soru işaretini değmeyelim şimdilik. Yukarısı yirmi dört artı yirmi bir bölü on sekiz artı soru işareti eşittir. Ee, sekiz doksan sekiz. doksan sekiz bölü on sekiz. E şimdi şurayı bir topladığımızda şöyle bir artı şöyle yapacağım. kırk beş bölü on sekiz artı soru işareti eşittir doksan sekiz bölü on sekiz. Bak artık bunu çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle küçülteyim de benim öğrencim de görsün. Heh. O zaman hemen siyahı alıp artık işlemi bitiriyorum. doksan sekiz eksi kırk beş bölü on sekiz dersek soru işaretini buluruz. Ee, üç dedim. Burada kaldı beş. elli beş bölü elli üç bölü on sekiz. Bölünüyor mu bir şeylere? Bölünmüyor. Bu şekilde kaldı. Yani soru işaretimiz şu gıcık saçma sayıymış. Bu da e, kaç tam olduğunu çevirebilirsiniz sevgili öğrencim. Şimdi hemen alttakine odaklanıyorum. Şimdi verilen sonuçları sayı doğrusunda gösterip sonuçları bulunuz demiş. Yani şimdi burada yine gösterelim mi? Sayı doğrusunda. Sayı doğrusunda bir tanesini göstereceğim. Diğerlerini size bırakacağım birazcık etkinlik olarak. Çünkü zaten aynı mantıkta ilerliyor. Aynı mantalitede ilerliyor. Yani bir bölü beşi gösterip üstüne yedi parça daha bir bölü beşlik sayıyorsun aslında. Mesela şimdi ilerlediğimizde mesela burası sıfır. Burası bir, burası iki, burası da üç. beşe bölüyorum. bir, iki, üç. Ee, tam eşit bölemedim. Ve hepsi kayboldu. Heh.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Okey. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi o zaman bir bölü beşimiz zaten şurada turuncuyla işaretledim. bir bölü beşin üstüne yedi parça daha sayıyorum. Yani bizim ifademiz buradaydı. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu kadar daha eklemiş oluyorum aslında. E o zaman sıfırdan itibaren buraya sayıyoruz. Yani bir tam, hatta artıyı da koymayayım. üç bölü beş geldi. Yani totalde yine sekiz bölü beş getirmiş olduk. Üstüne neden yedi parça sayıyoruz hocam? Çünkü her bir parça zaten bir bölü beş kıvamda olduğu için direkt olarak gösterebiliriz. Şimdi artık sayı doğrusunu değil de ben sana e, işlemleri yapacağım şimdi. Paydalarımız eşit. Aynı şey negatifte de aynı durumda geçerli. Yani eksi iki bölü üçün üstüne bir bölü üçlük, eksi bir bölü üçlük dört parça sayıyorsun. Aynı mantık. Paydamız eşit. O zaman yukarıyı toplayayım. Eksi altı bölü üç. Sadeleştirdim. Eksi iki tam diye gelmiş oldum. Mesela burada da paydamız iki ile genişleterek ilerliyorum. Burayı da bir ile genişletiyorum. Yani eksi iki bölü dört artı eksi bir bölü dört. Paydalarımız eşit olduğu için üstlere direkt topluyorum. Normal tam sayı toplaması yapıyorsun. Yani eksi ikinin üzerine eksi biri ekliyorsun sevgili arkadaşım. Direkt eksi üçü görebilirsin. Eksi üç bölü dört kısmına da gelmiş oluyoruz. Bakıyorum. Artık bu sayfamız için e, örneğimiz kalmadı. E, testimizin içerisinde bunları pekiştirmek için seni orada bekliyor olacağım. Görüşürüz.